Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün Electronic Arts'ın Codemasters'ı satın alması hakkında konuşacağız. Aslında anlaşma neredeyse bir ay önce tamamlanmıştı. Ben resmi açıklamanın yapılmasını bekledim. Bugün resmi açıklama yapıldı. EA Games Electronic Arts 1.2 milyar dolara Codemasters'ı satın aldı. Tabi Codemasters'ı satın alması demek, Codemasters'ın yaptığı tüm oyunlar artık EA Games çatısı altında çıkacak. 4 Rally serisi olsun, F1 serisi, daha sonrasında Grid serisi gibi birçok oyun, yarış oyunları EA Games çatısı altında çıkacak. Ama şöyle bir durum var. Codemasters'ı satın almaları demek oyunları yapan ekiplerin değişeceği anlamına gelmiyor. Tabii ki içeride bazı değişiklikler olacaktır. Ama genel anlamda oyunları yapan ekipler aynı kalacak. Bu bizim için olumlu şeylerden birisi. Öncelikle F1 oyunları ile ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü kanalımızın genel temasına daha uygun olacaktır. Birinci konumuz herkesin merak ettiği konu ve yakınacağı konu fiyatlandırma politikası. Ben açıkçası 2021 oyununda öyle devasa bir fark beklemiyorum. Fiyat konusunda dramatik bir artış beklemiyorum. 150 civarında bir fiyatlandırma gelebilir. Şu anda PC için Steam'de 92 liralık bir fiyat etiketi var F1 2020'de. Daha önceki yıllarda da hep bu fiyat bandında çıktı ve Codemasters hiçbir zaman bizi fiyat konusunda üzmedi. Bu firmanın en sevdiğim yönlerinden birisiydi. Tabii PlayStation ve Xbox tarafında fiyatlandırmalar daha yüksekti ama PC oyuncuları için her zaman durum iyi oldu fiyatlandırma konusunda. Dediğim gibi 2021 için çok büyük bir değişiklik beklemiyorum. 2022 ile beraber EA'nin değişikliklerini görebiliriz oyunlarda. Çünkü 2021 oyunları zaten neredeyse tamamlanmış seviyede. Birkaç değişiklik yapacaklar, araçları ekleyecekler. Araçların 3 boyutlu taramaları yapılacak, pistler eklenecek, ufak tefek detaylar eklenecek. Oyunlar büyük ölçüde tamamlanmıştır. F1 2021 de aynı şekilde. Eklemek istediğim diğer bir konu ise Codemasters'taki yetkili isimlerden birisi F1 serilerindeki oyun motoru 2022'ye kadar aynı şekilde kalacak dedi. Yani 2022 sonrasında bir değişiklik bekleyebiliriz burada. Yani yine olumlu olabilecek olaylardan birisi, kesinleşmiş bir şey yok ama sadece böyle bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz aylarda. 2023 sonrasında daha kapsamlı değişiklikler gelebilir. Oynanış açısından yorumumu yapayım. Şu anda Codemasters F1 oyunlarında çok güzel bir denge yakaladı. Yani simülasyonla arcade arasında iyi bir köprü oluşturdular. Özellikle pandeminin etkisiyle pilotların F1 oyunlarını oynamasıyla iyi bir geri bildirim aldılar oradan. Ve çok güzel bir oyun çıkarttılar. Yapılmış en iyi F1 oyunuydu benim gözümde ve birçok oyuncu da beğendi. Özellikle My Team modu olsun, Podium Pass gibi çeşitli içeriklerle beraber gayet güzel bir oyun sundular bize. En önemlisi de oynanış dinamikleri daha gerçekçi olmuştu.
Bu nedenle oynanış dinamiklerinin değişmesini istemem. Özellikle simülasyon tarafına kayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü simülasyon tarafına kaydıkları zaman çok fazla kitle kaybedebilirler. Sonuçta herkes simülasyon ekipmanlarını alacak bütçeye sahip değil maalesef. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Keşke herkes alabilse ama maalesef durumlar böyle. Bu nedenle konsol tarafındaki oyuncuları, yani gamepad ile oynayanları ve klavyeyle oynayanları kaybetmek istemeyeceklerdir. Benim korkum şu yönde, simülasyon tarafına değil ama arcade tarafına daha çok bir kayma olur mu? Korkum bu yönde. Umuyorum ki öyle bir şey olmaz. Çünkü şu anda oyunun dengesi gayet güzel oynanış tarafında. İçerik bakımından değerlendirirsek EA çok fazla şey katabilir Codemasters'a ve F1 oyunlarına. Çünkü Codemasters'ın bazen bütçe konusunda zorlandığını görüyorduk. Özellikle My Team modunda sponsorlar konusunda hiçbir ilerleme kaydedilemedi. Tabi sponsorların oyuna eklenmesi demek fiyatın da artacağı anlamına gelir. Özellikle Shell olsun, işte UPS'tir, Petronas gibi gerçek sponsorları araçlarımıza ekleyemiyorduk. Modlarla ekleyebiliriz ama oyunun kendisinde böyle bir özellik yoktu. EA'nin gelmesiyle beraber bunu çözebilirler. Yeni bir hikaye modu eklenebilir oyuna. FIFA'da olduğu gibi. Ben en son FIFA'yı 2017'de oynamıştım. Alex Hunter'ın hikaye modu vardı. En son hatırladığım öyle. 2019'da Devon Butler'la bu olayı biraz oluşturmaya çalıştı Codemasters ama çok da etkili olmadı. 2021 ve sonrasında hikaye modu gibi bir şey eklenebilir. Mesela Alain Prost'la Senna'nın mücadelesini anlatan bir hikaye modu eklenebilir. İstediğimiz karakteri seçerek yarışlar yapabiliriz. Güzel içerikler çıkabilir bu yönde EA Games'e. Daha sonrasında multiplayer kısmında online tarafta değişiklikler olabilir. Mesela Ultimate Team gibi araçların ön burunlarını değiştirebiliriz veya işte paketlerden çıkan motorlarla değişiklikler yapabiliriz. Tabii bunların hepsi para demek. Bu bazı oyuncular için pek parlak bir şey olmayacaktır. Ama mutlaka içerik açısından oyunu zenginleştirecek durumlardan birisi. Diğer bir olaya gelirsek, oyun içerisindeki hataların düzeltilmesi daha da kolaylaşabilir. Bu da şundan kaynaklı olur. Codemasters'ın bütçesine yardım yapılarak, yani sonuçta Codemasters'ın ekibi değişmeyecek. F1 oyunlarını yapan ekip değişmeyecek. Büyük ölçüde aynı kalacaktır. EA tarafından gelen parayla daha fazla çalışan ekleyerek daha fazla birden fazla şey üzerinde çalışabilirler. Bu da bizim daha iyi oyunlara ulaşmamıza sağlar. Ama bu da yine oyunun fiyatına yansıyacak durumlardan birisi. Yani bu anlaşma bize olumlu şeyler de yaşatacak, olumsuz şeyler de yaşatabilir. Ama sadece umudumuz, yani umuyorum ki olumlu şeylerle karşılaşalım. En önemlisi bence lisans olayı olacaktır. Lisans olayında Baya güzel olaylar yaşayabiliriz 2021 sonrasında. Ve şöyle bir artısı da olabilir. Mesela artık bütçe konusunda sorun yaşamayacakları için klasik pistleri oyunlara ekleyebilirler lisansları alarak. 2020'de Imola, İstanbul Park, Portekiz gibi pistleri oyunlara ekleyemediler. Bu da firmanın biraz daha bütçe sorunuyla ilgili bir durum. Bu açıdan bir gelişme olabilir. Bu anlaşma Electronic Arts'a da fayda sağlayacaktır. Çünkü Codemasters yarış oyunları konusunda çok iyi bir gelişim kat etti. Yani Need for Speed Heat mesela çok başarılı olabilecek bir oyundu ama üstüne çok fazla düşülmedi. Özellikle hikayesi çok kısaydı. Daha sonrasında güncelleme tarafında sorun yaşadılar. Oyuna çok güncelleme gelmedi ve sönüp gitti. Aslında güzel bir oyundu. Yani Codemasters da Electronic Arts'a yardımcı olabilir bazı konularda. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Aslında Codemasters'ı alacak firma Take-Two firmasıydı. Onlar yaklaşık 1 milyara yakın bir teklif verdi. Daha sonrasında EA 1.2 milyar teklif verince Take-Two anlaşmadan çekildi. Teklifini geri çekti yani. EA Games'e satılmış oldu Codemasters. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umuyorum güzel gelişmeler yaşanır ve daha iyi oyunlar elde ederiz. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.